Merhaba arkadaşlar, bu başarı hikayesinde Umut Nuri Erdoğan'la beraberiz. Boğaziçi Üniversitesi Fizik Bölümüne iki bin yirmi Y K S sonuçlarına göre yerleşti. Ee, Umut, tebrik ederim.
Teşekkürler hocam.
Yani şimdi hemen gireceğim, netleri falan söyleyeceğim ama <laughs> şey vardır ya ta, televizyon programlarında. Neden fizik? <laughs> Bu soruyu soracağım. Evet, niye mesela bir sürü yer yazabilecekken gidip en başa fizik yazdın, Boğaziçi fizik yazdın? Önce onu bir konuşalım, sonra netlerini arkadaşlarımla paylaşacağım.
Tamam hocam. Ee, fiziği hocam, daha doğrusu ben temel bilimleri çok seviyordum. Zaten lise boyunca ilgiliydim. Ee, dokuz onda moleküler biyoloji ve genetik düşünüyordum.
Hı hı.
on birinci sınıfta biraz daha ilgim şeye kaydı, fiziğe kaydı. Ee, o yüzden de yani tek tercih olarak yazacaktım. Boğaziçi'yi en başa yazdım. Sonra birkaç şey de ekledim ama Boğaziçi zaten evet geliyordu.
Zaten geliyordu yani. Evet. Şimdi netlerini sizinle paylaşayım arkadaşımızın. Ee, Türkçe'de otuz beşte beş, matematikte otuz altıya üç, fende on yediye üç, sosyalde on yediye üç, yüz bir buçuk T Y T neti var arkadaşımızın. A Y T matematik otuz yediye üç, fizik full, kimya on ikiye bir, biyoloji on ikiye bir, yetmiş üç virgül yetmiş beş e, A Y T neti var. doksan yedi virgül dokuz O B P'si var. Hamda yedi bin beş yüz yetmiş üç, yerleştirmede altı bin beş yüz altmış sekiz yaparak Boğaziçi Üniversitesi Fizik bölümüne yerleşti. Geçen yıl biliyorsunuz ilk yüze giren bir arkadaşımızın başarı hikayesini yayınlamıştık. Türkiye yirmi yedincisiydi yanlış hatırlamıyorsam Boğaziçi Fizik yazan.
Hı hı.
O videoyu e, Boğaziçi Üniversitesi'nin Fizik Bölüm Başkanı, kendisine buradan teşekkür edeyim ayrıca.
Evet, Burçin Hoca.
Bu videoda izleyecektir. O videoyu Twitter'da paylaşmış.
Evet.
Şimdi biz YouTube'da e, kaynakları görebiliyoruz. Yani nereden insanlar seni görüyor, buluyor, geliyor diye. Şimdi ben Twitter kullanmıyorum. Baktım Twitter'dan habire bir şeyler geliyor. Yani Twitter'da bir kaynak var. Herhalde dedim birileri saydırdı yine bana. <laughs> Oradan dedim insanlar merak edip geliyor. Sonradan öğrendim. Hocamıza buradan gerçekten teşekkür ediyorum. Umarım e, temel bilimlere olan ilgi her geçen gün biraz daha artar. Buna çok ihtiyacımız var. Hani doğrular ve gerçekler her zaman üst üste gelmek zorunda değil. Bunu ben e, her fırsatta söylüyorum ama idealist insanlara da cidden oldukça fazla ihtiyacımız var bu ülkede. Umut, yani temel bilim okumak nereden aklına geldi? Yani Boğaziçi molekül, işte mesela moleküler biyoloji genetikte düşünüyordum dedin ya. Ya mesela bu nasıl oluşuyor? İnsanda böyle bir arzu, istek nasıl meydana geliyor? Yani niye mesela bu puanla bir mühendislik ya da tıp istemedin de temel bilim istedin? dokuzuncu sınıftan itibaren ya da ortaokuldan itibaren mi böyle bir şeyin vardı, hedefin vardı? Ya da sonradan mı oluştu? Bunu biraz anlatır mısın bize?
Anlatayım hocam. Ee, ben zaten hep böyle garip garip şeyler istiyordum hocam. dokuzdan, sekizden beri. sekizde mesela dil bilimci olmak istiyordum.
Heh.
E, ondan sonra e, fen lisesine gidince e, fen konusunda daha da şey yapmaya başladım. E, ilgimi geliştirmeye başladım. Zaten İngilizce de öğrenince bir sürü kaynak açıldı e, karşıma. Daha da kendimi geliştirdim. Moleküler biyoloji ve genetiği e, çok istiyordum gerçekten. Ama on bire geçince fiziğin aslında daha şey olduğunu fark ettim. E, temel bilim e, daha çok ilgimi çektiğini fark ettim. E, sonra ilk önce şey düşündüm, sizin dediğiniz gibi işte mühendislik düşündüm.
Yan dal yapayım.
Yanlar yapayım falan diye düşündüm. Ya da mühendislikte zaten bayağı ders veriyorlar. O şekilde ilgimi gideririm diye düşündüm ama ondan sonra e, bakınca temel temel bilim bölümü daha cazip geldi. Yani ben direkt içine girmek istedim fiziğin. Olursa bir akademisyen veya e, araştırmacı olmak istiyorum.
Araştırmacı olmak. Aynen. Umarım çok çok iyisini yapacaksın.
Hı hı.
Çok çok iyisini olacaksın. Ben bundan eminim. Ee, peki şimdi gelelim üniversite sınav macerasına.
Hı hı.
Şimdi tamam, temel bilim istiyoruz. Fizik okuyacağız.
Hı hı.
Ama şimdi hani iyi puanlar almak lazım. Mesela Boğaziçi'ne gitmek için ya da ODTÜ'ye gitmek için.
Hı hı.
Bu ne zaman e, sende dank etti öyle diyeyim yani. Benim tamam fizik seviyorum ama yani biyoloji de çalışmam lazım. Gerçi onu da seviyormuşsun.
Hı hı.
Ya da ne bileyim Türkçe de çalışmam lazım. Ne zaman başladın çalışmaya?
Hocam e, adam akıllı çalışmaya ben on ikinci sınıfta başladım. E, çünkü önceki senelerde çok fazla ben etkinliğe katıldım. Böyle e, gerek robotik etkinliği, gerek spor etkinlikleri.
Hı hı.
Hatta dokuz ve onuncu sınıfta toplamda seksen gün devamsızlığım var okulda. E, o yüzden bayağı eksiğim de vardı. on birinci sınıf yine çok güzel geçti. on birinci sınıf, on birinci sınıfta
Tabii bu bir şey söyleyeceğim. Şimdi yanlış anlaşılmasın. Bu devamsızlık etkinliklere katıldığı için.
evet etkinliklere katıldığım için vardı.
Ya, evet. Hı hı.
E, tabii o devamsızlıklardan sonra o konuları tekrar ettim o sınıflarda ama tabii e, dersi öğrenecek, öğrenmiş kadar iyi olmuyor e, o konular.
Anladım.
on birinci sınıfta çok iyi çalıştım ben. E, bayağı girdik tempoya ama önceki seneler hiç iyi değildi işte.
on birinci sınıfta on birinci sınıf mı çalıştın? T Y T'de çalıştın mı?
on birinci sınıf çalıştım hocam.
on birinci sınıf çalıştın.
T Y T'ye bakamadım hiç.
Tamam.
E, on birden on ikiye geçerken yaz tatilini çok iyi değerlendirdim. Direkt T Y T'de Türkçe, fizik, kimya, biyolojiyi bitirdim. Hatta e, matematik hariç bitmişti. Ya- yaklaşık bir saatte T Y T çözerken şeyi bitiriyordum. Türkçe, fen ve sosyali. Geri kalan bütün zamanda matematik çözüyordum T Y T sınavları çözerken. Ondan sonraki dönemde T Y T matematik ve on iki sınıf konuları çalıştım.
Ve bu şekilde hallettim diyorsun.
Ee, şey sıkıntısı da oldu hocam bende biraz. Ben erkenden bitirdim konuları. Bizim yaklaşık hocam bizim Mart ayında bitmişti.
Ne zaman bitirdin erkenden derken?
Koronavirüs yüzünden okullar tatil olmadan yaklaşık bir hafta önce bizim bütün konular bitmişti.
Bütün konuları bitirmiştin.
Evet.
Evet. Ondan sonra
Ee, ondan sonra hocam birden tatil olunca, birden e, şey de olduğu açıklanınca, son konuların çıktığı açıklanınca ben benim bayağı moralim bozuldu.
konular çıkınca
Arkadaş çevremizin de bayağı morali bozuldu. Onlar da bitirmişti çünkü. Hatta böyle bir boşlama dönemine girdim. Arkadaşlarla bayağı oyun oynamaya falan başladık. Dersi bayağı salmıştım yani.
Ondan sonra tekrar dank etti. E, tekrar çalışmaya başladım.
Yani bir boşluk dönemi oldu orada.
Evet.
Ne kadar? Bir ay.
Yaklaşık bir ay sürdü.
Yaklaşık bir ay bir saldım diyorsun.
Evet, bayağı saldım.
Ondan sonra ciddi ciddi tekrar geri dönüp çalışmaya başladım.
Ondan sonra ciddi ciddi direkt A Y T'yi tekrar baştan bitirdim.
Baştan bir daha bitirdim.
Hı hı.
Peki bu süreçte en iyi yaptığın şey neydi Umut? Yani ben şunu çok iyi yaptım hocam, şunu çok iyi yönettim ya da şunu yapamadım dediğin de şeyler de vardır.
Hı hı.
Nelerdi onlar?
Hocam en iyi yaptığım şey, e, nasıl anladığımı bir konuyu, nasıl kavradığımı çözdüm ben on birinci sınıf bittiği zaman. Nasıl çalışacağımı çözdüm. O yüzden mesela, e, başka insanların şeyine kapılıp gitmedim, akıntısına. Mesela sizi de dinliyordum, bizim hocalarımızı da dinliyordum ama ben kendi yöntemimle ilerliyordum. E, ben mesela çok fazla soru çözerek anlayan biri değilim konuyu. Bazı insanlar hemen çalışır konuya, soru çözmeye başlarlar. Ben o konuyu tüm derinliklerine kadar öğrenmek zorundayım. Herhangi bir eksik kalmaması lazım. O yüzden bayağı, e, not tuta not tuta gittim. Her şeyin, e, hem, e, derste yazdığım notları var, hem böyle eğer YouTube'dan izlersem on, öyle notları var, hem de kendi çıkardığım notlar var her konuda neredeyse. E, işte o yüzden hocam, e, ben mesela bir konuyu çalışmaya başladığım zaman, e, çok rahat bir şekilde kendim bitiriyordum. Yine çalışma süresi aynı sürüyordu. Soru çözmek yerine daha fazla konu çalışıyordum ama en azından nasıl öğrendiğimi biliyordum. Bir şekilde kendi kendime çalıştım. Kötü yaptığım şey işte o salma dönemleri oldu.
Onun dışında gayet iyiydi diyorsun yani.
Onun dışında iyiydi gibiydi.
Peki e, psikolojik süreci nasıl yönettin? Hani bu sınavı çalışırken insanın bir morale, motivasyona ihtiyacı olduğu dönemler oluyor.
Hı hı.
Böyle gardının düştüğü dönemler oluyor. O zamanlarda ne yaptın?
Ee, o zamanlar hocam bende çok az yaşandı. En çok yaşandığı dönemde bıraktığım dönem. Çünkü ben, e, çok bir çok geniş bir kapsamlı şey yapmıştım, plan yapmıştım. E, her şeyi oturup on birinci sınıfın yaz tatilinde oturtmuş, e, oturtmuştum bir plana. Fiziğe gitmek istiyordum zaten. E, çok güzel üniversiteler var Türkiye'de ve çoğunun da, e, puanları olması gerekenden çok daha düşük. O yüzden ben kendim şey olarak, e, zaten kazanırım diyordum hocam.
Zaten kazanırım mı diyordun? <laughs>
Zaten bir şekilde giderim diyordum. O yüzden ben şey yaptım işte burs kazanmak için çalıştım daha, daha çok. E, o yüzden şeyim de yoktu. Pek bir stresim yoktu. E, sınavda mesela hiç stres yaşamadım. Direkt, e, Türkçeyi çözerken hatta dedim Umut biraz daha şey olman lazım, ciddi olman lazım. Şu an gerçek sınavı çözüyorsun falan dedim kendi kendime.
Peki burs oldu mu?
Burs oldu hocam.
Hangi burs bir anlatır mısın bize?
E, TÜBİTAK'ın temel bilim bursu var. E, ilk yirmi beş bin veya ilk yirmi bine giren, e, temel bilim öğrencisini, temel bilim, e, bölümlerini tercih eden öğrencilere veriyorlar. E, ben de işte beş bin ile on bin kategorisine girdiğim için burs alacağım.
Ne kadar alacağım?
E, aylık bin beş yüz lira ama şeyden sonra artacak. Ocak ayından sonra büyük ihtimalle artacak.
Evet, Ocak ayından sonra artacak. İlk yirmi bin, ilk yirmi beş bin mi?
İlk yirmi beş bin çok büyük.
İlk yirmi beş bine girip temel bilim yazan öğrencilere TÜBİTAK'ın böyle bir bursu var.
Umut da bu burstan yararlandı. Peki Umut, bize kaynak önerir misin? En beğendiklerini çalışırken.
Önereyim hocam. Acil yayınlarının fasikülleri çok daha iyi. Yani gördüğüm kadarıyla arkadaşlarımdan. Ee, işte limit, türev, integral, diğerleri de logaritma, diziler hepsi çok iyi. Eğer onlardan çalışırsanız başka bakmanıza gerek kalmaz. Hatta belki soru bankası çözmenize bile gerek kalmaz. Çok iyi öğretiyorlar. Ee, ondan sonra on birinci sınıf matematikte modüllerin, e, modüler yayınların adını unuttum. Eğitim Vadisi'nin modüler soru bankası var. O da bayağı güzel kavratıyor konuları. Yine acil kullanabilirsiniz. E, fizik, kimya, biyolojide zaten hocam Palme. Ben tek geçiyorum Palme'yi.
Evet.
Üçünden de çözdüm Palme'yi.
Palme çözdüm. Hı hı. Fizikten de tek mi geçiyorsun?
Evet, Palme çok iyi fizikte.
Yani öğretici, sınav için yeterli arkadaşlar. Öyle çok detaya girmiyor. Peki iki bin yirmi birde sınava girecek arkadaşlarına birkaç cümleyle seslenmek istesen Umut. Neler söylersin, neler önerirsin onlara?
Hocam bence, e, çalışmaya başlamışlardır zaten ama oturup böyle mesela bir hafta boyunca ne yapacaklarını planlasınlar ileriki hayatlarında. Çünkü, e, eğer şeye bırakırlarsa, istedikleri mesela puanı elde edip de, e, yerleştirme döneminde seçerlerse gidecekleri mesleği, gidecekleri bölümü çok zorlanıyorlar. Şimdiden belirlesinler. En azından birkaç şey, e, düşünsünler. O zaman çok daha motive çalışıyorsunuz hem, hem de, e, daha rahat oluyorsunuz. Gerçekten stresiniz daha az oluyor. Daha az bilinmezlikle çünkü devam ediyorsunuz yola. Ben açıkçası çok rahat ettim. E, onun dışında çalışsınlar yani. Çalışmadan yapılabilecek bir şey değil. Herkesin kendi çalışması farklı ama illaki çalışmak gerekiyor.
Aynen. Peki çalışma yöntemi olarak mesela ne önerirsin? Sen diyorsun ki ben çok not tutuyordum hocam. Her şeyi ayrıntısına kadar, dibine kadar öğrenmek zorundaydım.
Evet.
Öyle hissediyordum. Ben hani soru çözmek değil de önce konuyu öğrenme taraftarıyım diyorsun.
Hı hı.
Peki yani, e, herkes için geçerli olabilecek bir yöntem mi bu sence?
Değil hocam. Ee, arkadaşlarımın arasında soru çözerek öğrenen insanlar da var.
Heh.
Ee, benim gibi insanlar da var ama işte herkesin kendisini keşfetmesi lazım.
Heh, burada karakterinizi ortaya koymanız gerekiyor derken aslında biraz, e, bahsettiğim şey bu arkadaşlar. Herkesin öğrenme stili aynı değil. Çok farklı tekniklerle öğrenebiliriz. Kimi konuyu çalışarak, yani her şeyi öğrendikten sonra az soru çözer, konuyu kavrar. Kimi de çok soru çözmeden bir türlü o konuyu oturtamaz. Peki bu çok kaynak çözme ya da çok soru çözme konusunda ne düşünüyorsun?
Hocam ben açıkçası kendimi fark etmeden önce on birinci sınıfta, e, bazı konuları çalışırken birkaç kaynak bitirdim bazı konulardan ama ona rağmen o konular çıktığı zaman denemelerde yapamadım fark ettim.
Heh.
E, sonra tekrar konu anlatımlarına dönünce benim çok temel eksiklerim olduğunu fark ettim. E, ya duymadığım ya işte yazmadığım bazı eksiklerim vardı. Onları kapattıktan sonra o konulara bir daha hiç bakmam gerekmedi bile. on ikinci sınıfın sonuna kadar hiç bakmadım bile.
Hiç bakmadım bile diyorsun.
Peki şimdi Boğaziçi fizik kazandın.
Hı hı.
Ee, uzaktan eğitim var şu anda, doğru mu?
Evet, uzaktan eğitim olduğu için ben e, hazırlığa kaldım.
Hı hı.
E, İngilizcemi geliştirdim.
İngilizce mi geliştireyim?
Biraz daha hem boş zamanım olur hem de e, uzaktan katılmak istemedim açıkçası fizik derslerine.
Bu hazırlıkta kur var mı? Mesela Boğaziçi'nde.
Evet, hazırlıkta dört farklı kur var. E, işte sınavları da bu ay yapılacak. Ben de e, en üst kura girmeye çalışacağım. İşte onun için hazırlanıyorum.
En üst kura girip ne kadar sürüyor mesela orada?
E, yine bir sene sürüyor ama ders saatleri az oluyor.
Ha, tamam.
Ders saatleri haftalık azalıyor.
O şekilde ayarlanıyor.
Hı hı.
Bu seneyi böyle değerlendireceksin. Umut, çok teşekkür ederim bu hikayeyi bizimle paylaştığın için.
Hı hı. Teşekkürler hocam. Ben de teşekkür ederim.
Umarım çok başarılı olursun. Yani ihtiyacımız var. Bir daha söylüyorum. Cidden temel bilimlerde e, gerçekten emek verecek, çalışacak pek çok arkadaşa ihtiyacımız var. E, Umut ileride umarım çok çok iyi bir fizikçi olacak. Hepinize sağlıklı ve başarılı günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.